Bugün güzel bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor. Bugünlerde senin gibi çocuklar cehennemde yanmalı. Arkanı dön, suç işledin. Senin adına var diyeyim, çizden geri dön ama bu çizgiyi geçme. Ya da kötü zamanı dene. Çocuklar bakmaz kurallara. Ve benim gibiler değildi kolay lokma. Durmak yok, başla hadi. Başla pis kardeş katili. Yapabiliyorsan gel ve bana saldır. Merhametin bu konunun dışındadır. Denemekten bıkmış gibi görünüyorsun. Bence ölmekten deliriyorsun. Kazanamazsın, buradayız birlikte. Savaşacağız salonun içinde. Sıfırlayacaksın her yenildiğinde. Ve ben burada olacağım geldiğinde. Sen yapıldın. S E ev giden. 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 <laughs> Burada başladı ve burada bitti. Beni geçmek istiyorsan biraz daha dene. Ama seni oyalasam da düşürmedin gardını. Sevdin mi günahların sırtını karıncalamasını. Yapabiliyorsan gel ve bana saldır. Merhametin bu konunun dışındadır. Piyonların gibi başlayacağını sandın. Kardeşime acımanın potalandın. Senin yüzünden öldü dostlarım. Umursadıkları için buradayım. Ben merhametim, ben intikamım, ben kararlılığım. Sen yapıldın. S E ev giden. S E ev giden. S E ev giden. Sana daha güçlüyüm ben.